Evet, bugün 7 Ağustos 2014 İzmir Tire ilçesine bağlı Küçükburun köyündeyiz. Şimdi rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü kurumuş, kurumaya yüz tutmuş, dal kuruması olan incir ağaçlarına kullanmış olan üreticimiz Mehmet Yılmaz'ın bahçesindeyiz. Pardon, Mehmet Küçük'ün bahçesindeyiz.
Mehmet Küçük.
Şimdi Mehmet Bey, şimdi şurası babanızın bahçesi, doğru mu?
Evet. Burası babamın.
Ha, şimdi siz bize anlatırsanız, şimdi 10 metre öteye de gideceğiz sizin bahçenize.
Evet. Şimdi burası babamın bahçesi. Bu aynı şu kuruma olayları.
Tamam.
Ondan sonra mesela hastalık var. Gövdeden başlıyor şöyle.
Hı hı.
Bunlar bizim ağaçları bu gitgide ağaçları kurutuyor.
Evet, bu bölgede yaygın galiba incirde kuruma olayı.
Evet, genelde yaygın yani bu bölgede var.
Şimdi bu babanızın bahçesi, bu ağaca rekor gelişim kullanmadınız siz.
Evet. Burası kullanılmadı.
Kullanılmadı. Şöyle gösterirsek zaten hastalanmış, gidici.
Evet. Gidici.
Meyve yok. Yapraklar şey olmuş.
Evet. Bunların aynısı benim bahçemde de var.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Hemen şöyle göstereyim. 10 metre aşağıda sizin sınırınız geliyor.
Evet.
Şöyle göstereyim. Aşağıda sizin bahçeniz var. Şimdi durduruyorum. Sizin bahçenize gidelim. Siz bize yaptığınız uygulamayı orada gösterirseniz memnunum.
Tabii.
Durdurmak isteyim. Evet. Şimdi sizin bahçenize geldik abi.
Evet. Şu anda burası benim bahçem.
Bir anlatırsanız şimdi siz bu ağacınızda uygulamayı yapmışsınız. Bu da kurumuş, kestiğiniz bir ağaç, doğru mu?
Evet. Kurumuş. Mesela şuradan gövdesini gösterebilirim.
Bir dakika geliyorum.
Şuradan mesela geçen sene kesim yaptığım bir ağaç.
Heh, siz aynen zaten belli oluyor ağaç bu gövdeden hastaymış.
Şurası. Evet. Evet. Evet.
Siz kesmişsiniz. Şimdi şurada da zaten belli ediyor kendini. Yeni fışkınları gösteriyor.
Evet.
Şöyle.
Mesela yeni sürgünler mesela 1 metreye yakın sürgün yaptı bu sene.
Şimdi bunlar şimdi sen rekor gelişim kullandıktan sonra mı oldu abi?
Evet, bunları bu sene Şubat ayında rekor gelişim verdim ben.
Evet.
Çift sürerken.
Tamam.
Ondan sonra yani şu anda gözlemlediğim kadarıyla ağaçlarda mesela kuruma olayı pek görünmüyor.
Ortadan kalktı diyorsun.
Evet.
Şimdi bu ağaçta sen kararma olduğunu söyledin gövdede.
Ya gövdelerde evet, onlar da mesela kabukları atmaya başlamış.
Şimdi mesela o da yok. Şöyle gösterirsen abi. Hı hı.
Mesela kaybolmuş genelde.
Tazeliyor kendini.
Tazeliyor.
Tazeliyor. Zaten şöyle baktığımız zaman renginden fark ediyor. Ve bize şöyle rekor gelişimin bu ağaçta yarattığı farklardan şöyle bir gösterirsen, mesela tohur tutmuş.
Tohuru güzel.
Hı hı, tohur tutmuş.
Tohuru güzel. Evet.
Şöyle bir gezelim ağacın etrafında olmazsa.
Mesela sürgünleri görüyorsunuz.
Sürgünler. Şu ne kadarlık bir sürgün abi?
Mesela bu sene, bir senelik aşağı yukarı
İzini gösterelim şuradan. Yani
60 santim falan var yani sürgün.
değil mi?
Evet.
Şöyle koydum ve üzerinde de mahsul var.
Yeni fışkınlar olmuş mesela.
Çok güzel. Yani sen bu
Ya ağacın genel durumu güzel.
ağacı kökleyip Buradan atacaktın, doğru mu?
Ya mesela tabii bunlar gittikçe kuruyordu.
Evet. Çünkü sizin yukarıdaki mesela babanızınkiler de kurumuş mesela.
Evet. Onlar da kurumaya.
Onlara da bu sene kullanacaksınız. Şimdi burada mesela bu ağaç hem yeniden sürgün yapmış hem de ağacın rengi değişmiş.
Evet. Ağacın rengi iştahlı yani, güzel. Ağacın rengi güzel.
Evet. Şöyle abi şöyle gösterir misin? Bayağı da ince tutmuş ya.
Ya mesela şöyle tohumlara bakalım.
Böyle. Şöyle bakalım.
İncir parlak, güzel görünüyor.
Maşallah. Şöyle. Evet, gayet de güzel incir yapmış yani.
Evet.
Ve bu ağaç kaç yaşındaydı?
Bu ağaç aşağı yukarı 15-20 senelik vardır.
15-20 senelik bir ağaç değil mi? Peki bu ağaçtan geçtiğimiz yılda böyle bir mahsul aldın mı sen?
Geçen sene bu kadar ürün yoktu.
Evet.
Bu sene evet.
Bu sene ürün vermiş ve kendini tazelemiş, kurumaktan kurtarmış. Doğru mu?
Kurumaktan, evet tabii böyle mesela bunları seneye de attığımızda inşallah kurumayı önleyeceğiz.
Hı hı. Şurada mesela yaprakları bir gösterebilir misin abi? Yani yeni sürgünlerden çıkan şu devasa yaprakları gösterebilir misin?
Evet mesela görüyorsun.
Şuna bakar mısın? Yani şuradakiler yine aynı şekilde. Şuradaki incirleri bir gösterebilir misin abi?
Mesela şuraya bakın. Şurada ermeye durmuş incir.
Mükemmel.
Mükemmel.
Çok harika olmuş. Yani şöyle söyleyeyim, rekor gelişim senin kurumaya başlamış zeytin incir ağacını kurtardı mı?
Şu ana kadar gözlemlerim kurtardı.
Kurtardı. Kurtardı.
Kurtardı.
Tazeledi.
Tazeledi.
Sen şimdi bana az önce söyledin. Diğerlerine de bu sene kullanacağını söyledin.
İnşallah.
Biz de çok memnun olduk abi. Yani çünkü kuruma incirde çok sık görünen bir olay oldu artık.
Evet.
İnsanlar kurumaya çare arıyor. Sen incirdeki dal kurumasına rekor gelişimi önerir misin?
Tabii öneririm.
Kullansınlar der misin?
Kullansınlar, kullansınlar.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim.
Tamam. Biz de çok teşekkür ederiz. Bizi buraya kadar ağırladınız.
Ben de teşekkür ederim.
Bol kazançlar, hayırlı hasatlar diliyorum.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.